Malzeme konusunda yapmamız gereken ne tür destek katkı olursa biz sunarız.
Yapabiliyorlar.
Yani bir o, bir de eğer olalım, suplement yardımı yapılabilir. Sayın abi, bir an başkanım gördü.
Genel meclis olarak sponsor olma şansımız yanlış
Çocuklarımız hocam finalde.
Hey.
anlamayın ha. Yemeği de yani özel idareden falan yapmıyoruz ha. Cebimizde yapıyoruz.
Bravo kendin sen.
Vallahi.
İnşallah.
Allah razı olsun abi.
Gelin baba kardeşim. Ben de tabii böyle yedirmeyi seviyorum. Elhamdülillah. Başkana da ben teklif ettim. O bizden
Urfa'da yani başarılar her alanda kendini göstermeye başladı. Güçlü bir bakanımız var, çalışkan bir valimiz var. Dolayısıyla her alanda başarı elde edilmeye başlanılıyor artık. Gerek eğitim alanında olsun, gerek sağlık alanında olsun, gerek sportif alanlarda olsun çok güzel çalışmalar yapılıyor. Dediğim gibi spor alanında da çok başarılar elde edilmeye başlandı. Sait Bey bizim takdir ettiğimiz çalışkanlığıyla, aktifliğiyle bilinen bir arkadaşımız. Aynı zamanda Türkiye Vücut Geliştirme Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı kendisi. Ben bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız da dereceye girmişler. Daha önce de dereceye girmişlerdi. Hem Avrupa Şampiyonası'nda ve gerek Türkiye Şampiyonası'nda çok önemli derecelere girmişler. Ben bugüne kadar almış olduğu bu derecelerden dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum kendilerini. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda da günlerde de Şanlıurfa'mızı en iyi şekilde tanıtırlar. Şanlıurfa'mızı en iyi şekilde gerek Türkiye'de olsun gerek yurt dışında olsun temsil ederler. Ben başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Beraber bir yemekte buluştunuz. Neler söyleyeceksiniz?
teşekkür ederim. Öncelikle 27 Şubat 03 Mart tarihleri arasında Antalya Kemer'de yapılan Türkiye Bilek Güreşi Avrupa Şampiyonası öncesi biz Şanlıurfa'dan 40 kişilik bir kafileyle katılım gösterdik. Tabii bu katılımda en büyük pay sahibi olan Sayın Valimizin, Sayın İl Genel Meclis Başkanımızın, yine yanında çok değerli bir meclis üyesi kardeşimiz Necmettin Sağlam gibi abilerimizin, daha sonra da Gençlik Spor İl Müdürümüz Ertuğrul Yıldız Beylerin himmetleriyle, yani onların katkısı olmasa biz 40 kişi götürme imkanımız olmuyor. Yani Şanlıurfa'da Gençlik Spor İl Müdürümüzün bir sözü var. Bu şehir kültür şehri, tarih şehri, medeniyetler şehri ama bunun yanında bir spor şehri olması gerektiğini hep söylenir ama bu söylenirken mutlaka sporcu sayısında, lisanslı sporcu sayısını artırmamız gerekiyor. Diğer branşlardan 3-5 kişi giderken biz Bilek Güreşi Federasyonu olarak Urfa'dan 40 kişiyle katılım gösteriyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte çok daha katılımlı giderek mutlaka Şanlıurfa'da bilek güreşçilerin işte dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları, vücutta Avrupa şampiyonları çıkarttık ama bu yetmiyor. İnşallah gelecekte çok daha büyük madalyalarla döneceğiz. Bu şampiyonada 7 tane madalya aldık. Biz bu madalyaları alırken gerçekten büyüklerimizin himmetleri, yani büyüklerimizin desteklerini hep yanımızda hissettik. Bu noktada Şanlıurfa şu mesajı vermek gerekir diye düşünüyorum. Şanlıurfa gerçekten bütün sahalarda geri kaldığı gibi sporda da biraz önceki dönemlerde hak ettiği noktada değildi ama gerçekten Şanlıurfa böyle spor sevdalısı bir vali gelmişken onun yanında İl Genel Meclisi Başkanı zaten Şanlıurfa Spor Yönetimindeler.
Gerçekten Şanlıurfa spor anlamında bir milattır diye ben düşünüyorum. Bu noktada biz onların yaptıkları bu hizmetleri, ya spor anlamında yapmış oldukları bu destekleri unutmuyoruz. Biz aslında başkanımızı davet edecektik. Onlar tersini yaptılar, bizi davet ettiler. Teşekkür ediyoruz. Biz de bu destekleri anısına bugün inşallah kendilerini burada marifet iltifata tabidir sözüyle bir plaket sunacağız. Tabii bizim plaketimizi büyük görsünler inşallah. Bizim gücümüz bu. Bu noktada sizler de buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Teşekkür ediyorum. Necmettin Sağlam abi de misafirimiz. Bundan sonraki süreçte inşallah onu da bir şekilde ziyaret edip inşallah kendi odasında onu da tebriklerimizi sunacağız. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bu günlere gelmemizde çok büyük katkıları olan Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın İl Spor Müdürümüze sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Allah onlardan razı olsun. İnşallah başarılarımızın devamı gelecektir. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle şimdiye kadarki turnuvalardan sonra geldiğimizde genelde biz insanlara teşekkür etmeye giderdik. Şimdi İl Genel Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Yavuz bizi farklı bir ortama çekerek, farklı bir ortama çağırarak bizi tebrik etmesi bizim için ayrı bir onurdur. Kendisine buradan çok teşekkür ederim. Metin Hocam'ın da dediği gibi hakikaten biraz önce Sait Hocam da aynı şeyi söyledi. Urfa şu anda çok güzel bir yere doğru gidiyor. Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip yerlerinden bir tanesiyiz. Yılda 60 bin doğumdan bahsediliyor. Bu gençlerin biz de kendimizce bir kısmının spora yönlendirilmesi, bu kötü alışkanlıklarından arındırılabilmesi için şu ana kadarki desteklerinden dolayı Vali Bey'e, Sayın Belediye Başkanımıza, Ertuğrul Yıldız Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu destekler yetmez diyoruz. Biraz daha destek olursa biz çok daha güzel şeyler yapacağımızı Allah'ın izniyle söylüyoruz. Ayrıca özel yani STK'lardan, iş adamlarından da bu anlamda sponsorluk anlamında destek istiyoruz. Sesimizi inşallah duyarlar. Teşekkür ederim.
Güzel, iyi, sıkıntı yok ya. Önemli olan bir arada bulunmak. Yani güzel çalışmalar. Urfa'yı tanıtıyorsunuz, Urfa'yı yansıtıyorsunuz.
Hocam bunu sunarken de çekersiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum gerçekten.
İl Genel Meclis Başkanımız gerçekten yani hele spor deniz.